İzmir'de baraj gölüne düşen helikopterdeki 3 personelin cenazelerine ulaşıldı. Jandarma, emniyet, sahil güvenlik, AFAD ve UMKE ekiplerinin yanı sıra Ankara'dan gelen 10 kişilik jandarma sualtı kurtarma timi de helikopterin düştüğü noktada çalışmalarını yoğunlaştırdı. Dalgıçlar su yüzeyinin 12 metre altında tespit edilen helikopter enkazından bir personelin cansız bedenini su yüzeyine çıkardı. Su altında devam eden çalışmalarda iki personelin daha cenazesine ulaşıldı. Kıyıya getirilen cenazeler ilk incelemenin ardından otopsi işlemleri için Menderes Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Valilikten yapılan açıklamada son kişinin de cenazesine ulaşılmasıyla çalışmaların sonlandırıldığı bildirildi. Keler Mahallesi'ndeki ormanlık alanda 16 Eylül'de çıkan orman yangınına müdahale için görev yapan helikopter su aldığı esnada Tahtalı Barajı'na düşmüştü. 4 personelin görev yaptığı helikopterin Kırgızistan uyruklu ikinci pilotu sağ olarak kurtarılmıştı. Helikopter enkazının kıyıya çekilmesi için çalışmalar sürüyor.